Hastalarımızın siyah ya da gri dolgu olarak bildiği, bizim amalgam dolgu olarak nitelendirdiğimiz dolgular gümüş, bakır, kalay ve cıva içeriğinden oluşuyor. Bu dolgular eskiden oldukça yaygın kullanıyordu. Çünkü dayanıklı, uzun ömürlü ve maliyet olarak da düşük bir seçenek olarak karşımıza çıkıyordu. Ancak zamanla hem estetik kaygılar hem de içeriğindeki cıva sebebiyle kompozit dolguları amalgam dolgular yerine tercih etmeye başladık. Peki cıva içeriği gerçekten bir risk mi? Evet, amalgam dolgular cıva içeriyor. Ancak bu cıva diğer saydığımız metallerle birlikte stabil bir halde bulunuyor içeride. Yani eğer biz bu cıvayı kaldırmazsak kullanımda biz pek fazla zarar beklemiyoruz. Ne zaman zararlı olabiliyor bu dolgular? Yapılırken ya da kaldırılırken zararlı olabiliyor. Bu yüzden aslında biz gerekmedikçe amalgam dolguları kaldırmayı tercih etmeyiz. Eğer dolgunuz sağlamsa, sızdırmıyorsa, size bir rahatsızlık vermiyorsa sadece cıva içerdiği için değiştirmenize gerek yok. Ancak amalgam dolgular genleşme özelliğinden dolayı zamanla dişlerde kırık, çatlak gibi bazı problemlere yol açabiliyor. Yine bu dişlerde eğer sızıntı olursa, renk değişikliği olursa, estetik kaygılar da işin içine dahil olursa tabii ki biz bu dolguları değiştirebiliriz. Bu noktada da kompozit dolgular ya da porselen dolgular bize yardımcı oluyor. Hem daha estetik hem de daha biyouyumlu bir seçenek sunuyor. Mevcut dolgularınızdan bir şüpheniz, bir şikayetiniz varsa bir muayene randevusuyla birlikte dolgularınızı değerlendirebiliriz.